Orhan, bir gelişme var mı? Aradı mı hiç babanlar?
Aramadılar.
Tarlayı satsalar ararlardı değil mi?
Herhalde bir gelişme yok Rukiye.
Orhan, olmazsa Afyon'a git. Sen sat tarlayı. Çabucak olsun bu iş. Beklemeye tahammülüm kalmadı artık.
Biraz daha bekleyelim Rukiye. Elbet bir alıcı çıkar. Olmazsa giderim, tamam mı? Merak etme sen.
Tamam Orhan.
Bu sofradaki insan sayısı gittikçe azalıyor vallahi. İyi ki gelmişiz. Yoksa tek başına kahvaltı yapacak mısın anne?
Haklısın. Babam sabahları erkenden çıkıyor. Didem desen ne zaman evde ne zaman yok belli değil. Hmm. Melek doğdu, Gümüş de odadan çıkmaz oldu.
Kim demiş onu? Geldim işte.
Hmm, günaydın.
Günaydın canım.
Günaydın kızım.
Günaydın.
Melek nerede?
Uyuyor küçük halası. Ee, senin bugün okulda olman gerekmez mi?
Vardı.
Veli toplantısı vardı. Toplantı sonrası çıktık beraber. İyi, madem Gümüş geldi ben kaçar. Hadi. Hadi kızım yürü sen de.
Hadi Defne görüşürüz.
Aman geç kaldın işe sanki.
Acıktım.
Bundan sonra hep mi geleceksin buraya?
Evet kızım.
Ben de seninle birlikte resim yapabilir miyim?
<laughs> Tabii ki yapabilirsin.
Aa, buradaki boyalarla mı yapacaksın?
Hangileri? Defne!
Ay ne oluyor?
Pınar'ın sesi bu.
Anneciğim dizim!
Ah kızım dur. Ah.
Dizim! Aa, dizim!
Tamam kızım. Tamam kızım. Tamam tamam tamam.
Aa, aa, aa.
Geçecek şimdi tamam. Ay. Tamam yavrum.
Aa, ne oldu?
Ah. Geçti geçti.
Orhan gel.
Tamam. Şimdi doktor çağıracağız.
Pınar!
Allah Allah.
Merak etme sen.
Ne oldu ya?
Ne oldu canım? Ne oldu Defneciğim?
Ne oldu?
Ah tamam yavrum tamam. Defne düştü.
Ay ödümü patlattın.
Ah yavrum tamam tamam canım geçecek.
Ay, ay çocuğun bacağı kanıyor. Çok ayıp. Hemen bir doktor çağır çocuğum.
Tamam.
Kanıyor sadece, ne var?
Rukiye bir bardak su getir.
Bağırma.
Tamam canım.
Defne, ne biçim abla olacaksın sen?
Peçete, sargı bezi, eczacı dolabında ne varsa getir.
Heh, tamam getiriyorum Şeref Hanım.
Pınar sakin ol sen de.
Tamam.
Canım. Çabuk çabuk.
Yavrum iyi misin?
Bir sakin ol.
Ah, ah canım.
Tamam yavrum tamam geç. Doktor bey kırılmış mı? Ah.
Kırılma ya da çıkık değil. Basit bir ezilme o kadar.
Ah, emin misiniz doktor bey? Eğer biraz şüpheniz varsa röntgen çektirelim. Ne gerekiyorsa yapalım.
Bu kadar telaşlanmanıza gerek yok. Kırık olsa Defne Hanım bu halde duramaz. Ama içinizin rahat olmasını istiyorsanız yaptırın.
Aa, aa, aa.
Defne kızım çok mu acıyor?
Canım o kadar acır, normal.
Yok yok, benim içim rahat etmeyecek. Hemen hastaneye gidelim. İyice bir tedavi olsun.
Pınar, Pınar. Doktor gerek yok dedi ya.
Olsun Gümüş canım. Ha, yaptıralım biz parasıyla değil mi? Tamam canım tamam. Geçecek şimdi. Tamam canım tamam. Geçecek şimdi.
Parasıyla. Evet parasıyla. Her şey parasıyla. Lanet olsun. Lanet olsun parasına da puluna da.